Yakından tanıdığı, sosyal medyadan tanıdığı bir isimden bahsedeceğiz. Mersin'de yaşıyordu. 1 milyon Mehmet lakabıyla onu tüm Türkiye tanımıştı. Mehmet Bucak geçirdiği kalp krizi sonucu 56 yaşında hayatını kaybetti.
İnanır mısın? Eşime her gün çocuğuma para veriyorum. Tek kendime 100 TL.
1 milyon Mehmet olarak bilinen sosyal medya fenomeni Mehmet Bucak hayatını kaybetti.
Abi sana bir açarını söyleyebilir miyim?
Zihinsel engelli Mehmet Bucak yıllarca sokak sokak gezip gördüğü kişilerden 1 lira istediği için 1 milyon Mehmet olarak tanındı.
Mersin'in sevilen insanlarından biriydi. Bu dünyaya garip geldi, garip gitti. Simit satardı. 1 milyon, 5 milyon verdiğini almazdı, 1 milyon alırdı.
1 milyon Mehmet'in hayatı 5 yıl önce hayırsever mağaza sahibi Ahmet Yağmur'la tanıştıktan sonra değişti. Daha sonra 1 milyon Mehmet kullanıcı adıyla sosyal medya hesabı açan Bucak, burada yayınlanan videolarıyla binlerce kişinin beğenisini ve sevgisini kazandı.
Bazen simit satardı. Simiti hatta bedava bilene dağıttığını söylerdi. Garip çocuklara, parası olmayan çocuklara bedava bilene simit dağıtırdı.
3 çocuk babası Mehmet Bucak geçirdiği kalp krizi sonucu 56 yaşında hayatını kaybetti. Bucak kılınan cenaze namazı sonrası sevenleri ve yakınları tarafından gözyaşlarıyla ebediyete uğurlandı.